iki Şubat iki bin yirmi iki Kayadibi, Fatsa, Türkiye. Burada bir tane çeşmede su içiyoruz. Kankam da bedava bulduğu için ayakkabılarını yıkıyor. Kitabede Feyzioğlu Mehmet Demir Hayratı bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yapılmış. Biraz da kendimi çekeyim. Hep bunları çekeyim ya.
Sen tarafını mı çekeyim?
Ne diyeyim?
Bu tarafını mı çekeyim?
La havle la kuvvete illa billah billahi la diyor. Çekeyim zaten. Bu da kullandığımız araba. Rent-a-car'dan kiraladığımız araba. Şurada da şöyle bir samanlık benzer bir yer var. Haydi.